Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Uşak'ta, Zafer Partisi İl Başkanı Tolga Özkan, beraberindeki 25 kişi partisinden istifa ederek Milliyetçi Hareket Partisi'ne katıldı. Türkiye, 14 Mayıs seçimlerine hazırlanıyor. Seçime 18 gün kaldı, Cumhurbaşkanı adaylarının ve siyasi partilerin çalışmaları tüm hızıyla devam ederken Zafer Partisi'nden bir istifa haberi geldi. Uşak'ta Zafer Partisi İl Başkanı Tolga Özkan ve berindeki 24 kişi partiden istifa ederek MHP'ye katıldı. Yeni katılımcılar için Milliyetçi Hareket Partisi Uşak İl Başkanlığı binasında düzenlenen rozet takma programına Milliyetçi Hareket Partisi Milletvekili adayı Ayhan Kından ve parti temsilcileri katıldı. Rozet takımı ardından konuşan Milliyetçi Hareket Partisi Uşak Milletvekili adayı Ayhan Kından, Milliyetçi Hareket Partisi'nin gönül seferberliğine katkı sağlamak amacıyla Zafer Partisi İl Başkanı ve Merkez İlçe Başkanı ve ekibi aramıza katıldılar. Yeni bir güç, yeni bir enerji kattınız. Katılımlarınızdan dolayı teşekkür ederim, dedi.